Karanlık bir arşivin derinliklerinde bulunan bir defter, bir adamın sadece geçmişini değil, korkunç geleceğini de yazmıştı. Bir zamanlar şehrin unutulmuş köşelerindeki eski bir arşivde geçmişin tozlu sayfalarını karıştıran yalnız bir adam vardı. Loş ışıkların aydınlattığı raflar arasında sıradan görünümüne aldanılan ciltsiz bir defter bulmuştu. Merakla açtığında içinde okudukları karşısında şaşkına döndü. Defter o günkü eylemlerini adım adım anlatıyordu. Sanki bir başkası onun her anını kaydetmişti. İlk başta bunun tuhaf bir tesadüf olduğunu düşünse de, sonraki sayfalar adamın en derin düşüncelerini ve sessiz korkularını satır satır ifşa ediyordu. Her okuyuşunda metin değişiyor, giderek daha da ürkütücü bir hal alıyordu. Defterdeki basit bir çizim, adamın kendi yüzüne dönüşmüş, gözlerinde tarifsiz bir çığlık belirmişti. Arşivin sessizliği artık ayak sesleri ve fısıltılarla dolmuştu. Sanki görünmez bir varlık onu her an izliyordu. Son sayfayı açtığında kendi el yazısıyla yazılmış titrek bir notla karşılaştı. Artık biliyorsun, kaçış yok. Ertesi sabah arşivin kapıları kilitli bulunduğunda içeride yalnızca o kadim defter kalmıştı. Sayfaları ise esrarengiz bir şekilde boştu.